Çok gerginsin Şahin. Rahatla biraz. Aslında hazır evde kimse yokken şöyle ikimiz baş başa kalsak ha?
Ulan ne fırsat sıkarıyorsun sen be? Ne fırsat sıkarıyorsun? Ulan ha böyle bir durumda benim böyle şeyler düşünecek halim mi var ha? Ne var uşağım? Ne? Nasıl kaçmış? Ne demek ulan kaçmış? Sus ulan sus. Allah belanızı versin. Sizin de yapacağınız işin de ben. Şerefsizler.
Ne oluyor Şahin?
Ya Bahar'ı ellerinden kaçırmışlar. Daha ne olacak? Bahar'ı ellerinden kaçırmışlar.
Şahin! Bir dur.
Niyazi?
Bukem.
Çok şükür Niyazi, öldük meraktan.
Hoş gelmişsiniz. Buyur Enver abi şöyle otur.
Nerede kaldın Niyazi? Aklım çıktı.
Oy, kurban olurum sana.
Niye geciktiniz bu kadar?
Yok bir şey Melahat. Yolda karşılaştık. Çarşıda bir işimiz var idi. Onu halledip geldik.
Ne? Nasıl oldun?
İyiyim çok şükür. Az evvel doktor geldi. Durumum iyiye gidiyormuş. Yarın taburcu olabilirmiş.
Oh, çok şükür.
Ama sık sık kontrole gelecekmişiz.
Ya geliriz tabii. Ne gerekiyorsa yaparız. Babaannem. Baraka o haldeyken o ki oraya giremez. Orayı bir temizleyip paklamak lazım.
Senin aklın başında değil evladım. Kız hastaneden yeni çıkacak. En temiz, en rahat yerde kalması lazım. Dünyada bırakmam sizi. Öyle değil mi Nermin?
Yok Melahat nene. Biz Niyazi'yle barakada kalırız. Siz düzeninizi bozmayın hiç.
Dünyada olmaz öyle bir şey. İtiraz istemiyorum. Ben kızıma gözüm gibi bakacağım. Pekmezle, balla besleyeceğim kızımı. 3 günde ayağa kaldıracağım.
Ona nasıl bir zarar verdim bilmek ister misin Harun? Senin attığın o kurşun yüzünden Buke artık anne olamayacak. Onu kısır bıraktın. Buke artık anne olamayacak.
Ula hanginiz ateş etti ha?
Ben Şahin Bey.
İyi halt ettin. Ulan ya mermi Bahar'a gelseydi, ya Bahar'ıma bir şey olsaydı. Ha bunu da mı düşünemedin? Öyle.
Vallahi billahi Bahar Hanım'a ateş etmedim. Yanındaki adama sıktım Bahar Hanım'ı korumak için.
Ulan ne fark eder ha? Katil miyiz biz? Ben sizi buraya mermi sıkasınız diye mi bıraktım ha? Ha bu kapıya nöbet tutun diye bıraktım. Bir kapıya duramadınız lan aptal herifler. Fındık kadar beyniniz yok sizin. Fındık kadar beyniniz yok. Tamam, tamam. Tamam. Darlanmıyorum. Sıkıntı yok.
Eşkalini bellediniz mi?
Vallahi yüzünü göremedik Şahin Bey.
Ne demek göremediniz la? Ne demek göremediniz la? Nasıl görmezsiniz ha?
Adamın yüzünü göremedik ama telefonu burada. Adamın telefonu çalınca fark ettik. O da bizi şaşırtmak için bunu başka yere fırlatmış.
Ha! Ulan Şahin Yılmaz'ın karısını kaçırmaya kim cüret eder ha? Kim kaçırmaya cüret eder? Kiminmiş bu Meret?
Aslında benim bir tahminim var ama. En iyisi ben seni arayayım. Ama sen de bu numaranın kayıtlı olduğuna kalıbımı basarım Şahin. Tahmin ettiğim kişi değil mi?
Evet, çok güzel. Nereye gideceğimizi kestiremiyorum artık.
Bizi aramaktan vazgeçmemişlerdir.
Orası öyle de daha fazla yürümemizin de bir anlamı yok ki. Bizi her an yakalayabilirler.
Ne yapacağız peki?
Yani bir yer bulup saklanacağız. En azından daha güvende oluruz ha. Sabaha yola devam ederiz. Evet. Bu bizi idare eder. Buyur.
Çok sevdim burayı. Bana çocukluğumu hatırlattı. Çok bunaldığımda eve girmek istemezdim. Bahçede ev yapmaya çalışırdım. Ama bir türlü beceremezdim.
Beni çağırsaydın.
Yaran nasıl? Acıyor mu?
Acımıyor, gayet iyi.
Şahin beni o eve hapsettiğinde bu hayatımın sonu herhalde dedim. Hiç ümidim kalmamıştı. İnancım da. Dünyada kimin var ki beni kurtaracak diyordum. Sonra sen geldin. Aynı masallardaki gibi. Canavarın kuleye hapsettiği prensesi hayatı pahasına kurtaran kahraman prens.
O kadar abartma canım.
Ama öylesin. Kahramanımsın. Şahin'in bana yaşattıklarından sonra yaptıkları benim için o kadar değerli ki.
Başın ne zaman sıkışırsa söyle. Ben her zaman yardıma hazırım.
Bir daha başım derde girsin istemiyorum. Bu masal hiç bitmesin istiyorum.
Neyse ki artık güvendesin. Başın dertte de değil.
Evet. Bizi burada kimse bulamaz. <laughs> Çocukluğumda aradığım mutlu yuvayı bulmuş gibiyim.